Arkadaşlar merhaba. Bugün aldığım bir telefon karşısında bu videoyu çekme gereği hissettim arkadaşlar. Sürpriz bir videoyla karşınızdayım. Şimdi bugün Feriköy'deki kuşçu kardeşlerimden birinden, Yiğit'ten telefon aldım. Dedi ki abi dedi, senin adını kullanarak yorum yapıp insan fake hesaplardan hesap açmışlar. Senin adını kullanıyorlar, işte senin adına yorum yapıyorlar, işte insanları birbirine düşürmeye çalışıyorlar gibisinden bir telefon aldım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu belirteyim. Benim YouTube hesabım dışında ve Instagram hesabım dışında herhangi bir hesabım yok. Bunu net olarak söyleyeyim. Bir de YouTube kanalımı yedeklemek için Çağrı Durak Medya kanalım var. Hani ne olur ne olmaz kanala bir şey olur vesaire diye ikinci bir kanalım var. Bunlar dışında herhangi bir hesabım yok. Bunun dışında Facebook'ta bir tane hesabım var ama o da hani hem kimseyi takip etmiyorum hem de beni takip etmelerini engelliyorum. Yani öyle bir sadece federasyonu takip etmek için açtım o hesabı. Çünkü Türkiye Güvercin Federasyonu Facebook üzerinden hani paylaşımlar yapıyor. Onları takip etmek için mecbur açmak durumunda kaldım. O da hani kullanmadığım bir hesap. 6 ayda bir falan giriyorum yani, öyle söyleyeyim. Şimdi benim adımı kullanarak yorum yapanlar varmış. Sahte hesaplar, fake hesaplar vesaire falan kullanıyorlarmış. Şimdi bunu baştan söyleyeyim. Benim herhangi bir hesabım yok. Benim adıma herhangi birinden bir şey duyarsanız bu kesinlikle doğru değildir. Ben zaten bir şey söyleyeceksem kendi hesabımdan söylerim. Buradan da yayınlarım. Aynı zamanda şunun da altını çizeyim. Benim Feriköy içerisinde herhangi birinde kuşum falan yok arkadaşlar. Çok net olarak söyleyeyim. Sadece Nazım abi de var benim kuşum, Ferrari soy. Bir de bu yaz şeye verdim ben. Yaşko'ya verdim. Bir çift kuşu uçursun diye bir tane deneme kuş verdim. Bir tane Ferrari soyundan verdim uçursun diye. Onu da Ferrari'yi öldürdü zaten. Hani hastalandı, kuş öldü. Yani sadece Nazım abi de bir çift kuşum var. Öyle söyleyebilirim. Onun dışında benim herhangi bir kimsede kuşum yok. İkincisi herhangi bir yerde fake hesabım veya başka bir hesabım falan yok. Fakat Feriköy'de son 6 ayda, son 1 yılda belki de bilmiyorum, tam bakmadım. Sürekli fake hesaplardan birileri beni karalamaya çalışıyor. Tabii ben engelliyorum, geçiyorum. Yani kimseyle uğraşacak halimiz yok yani bu saatten sonra ama kafayı bozmuş vaziyetteler. Ama son zamanlarda özellikle son 3 ayda 6 ayda olay biraz farklı boyuta geçti, onu hissediyorum. Herhangi bir cevap vermiyorum, bir şey yapmıyorum, engelliyorum. Sürekli aynı hesaplar farklı farklı. İnsanları birbirine düşürmeye çalışıyorlar. Yani beni kullanarak ya bana iyilik yapıyor veya işte karşıdaki Ahmet'e Mehmet'e iyilik yapıyor. Onu ona kötülüyor, öbürünü ona kötülüyor. Farklı hesaplardan insanları birbirine düşürmeye çalışıyorlar. Bana neler yazıyorlar yani anlatamam size. Şimdi burada da başka kişiler üzerinden insanları birbirine düşüyorlar. Geçen hatta videoda anlatmıştım. Cem'i biraz Tonga'ya düşürmüşler. İşte geçen Yaşko'yu düşürmüşler. Şimdi Muhtemelen İlker'i düşürmüşler. Öyle gözüküyor. Şimdi bu kişiler bu çevrenin insanı. Yani bizi biliyorlar. Etraftaki kuşçuların isimlerine kadar biliyorlar. Kim olduğunu bilmiyorum. Belki bir kişi, belki iki üç kişi. Bilmiyorum ama sürekli fake hesaplardan iftira atıyorlar, yalan söylüyorlar. Her türlü her pisi yapabilirler. Yani buradaki tüm Feriköy'deki kuşçulara söylüyorum. Arkadaşlar yani bizi bilen biliyor, diğer kuşçuları da bilen biliyor. Bizim kimseyle işimiz yok. Fakat bu insanlar kimse veya bir kişi veya üç kişi, iki kişi bilmiyorum. Çok tehlikeliler. Yani şöyle söyleyeyim, tehlikeliler. Sürekli fake hesaptan yorum yazabiliyorlar. Niyetlerini, çünkü yazdıkları yorumlardaki niyetleri çok net gördüğüm için veya attıkları iftiraları gördüğüm için çok çirkef insanlar. Aşırı her türlü iftira atabilirler. Yani namusunuza kadar iftira atabilirler. Öyle söyleyeyim size. Çok net olarak söyleyeyim. Ve aşırı bir kıskançlıkları var, hasetlikleri var. Sorun nereden kaynaklanıyor onu da bilmiyoruz. Yani örnek veriyorum, hani birine bir şey kötülüğün olur da hani dersin ki alan bu adama kötülük yaptım, o da sana karşı bir kötülük yapıyor vesaire. Benim Feriköy'deki hiçbir kuşçuyla en ufak bir problemim olmaz. Ben yıllardır kuş beslerim. Yaklaşık burada 20 yıldır yaşıyorum. 10 yıl boyunca aralıksız mezatlara gittim. Bakın senede 4 tane falan kuş anca almışımdır. Bak senede 10 yıldan bahsediyorum. 10 yılda 4 tane kuş anca almışımdır. Sürekli insanlara kuş alırken takviye etmişimdir. Yardımcı bulunmuşumdur. Kuş alırken, satarken anlatabiliyor muyum? Hani hiç kimseyle işim olmaz. Kimsenin kuşunu yakalamam, yakalayan insana kuşunu iade ederim. Anlatabiliyor muyum? Veya görürse söylerim. Böyle bir şey var. Benim kuşumu yakalayan olursa da, bakın benim kuşumu yakalayan olursa da derim ki benim kuşumu yakaladıysan güle güle besle, beslemek istiyorsan güle güle besle. Ama de ki Çağrı abi ben senin kuşunu yakaladım. Kuşum hoşuna gitti. Kuş hoşuma gitti. Ben beslemek istiyorum. Veya satmak mı istiyorsun? Gel bana sat. Bak o kadar delikanlı adamımdır. Hiç kimseye de şeyim olmaz. Besleyen besleyebilir benim kuşumu. Yakalayan besleyebilir. Hiç ondan gidip de ben bana kuşumu geri ver falan da demem yani. Sadece nazım geçtiği insanlar olsa işte haber veririm. İşte derim yavrum kaçtı, şu oldu, bu oldu falan. Böyle şeyler haber verebilirim yani. O da kuşçuluğun genel yakındaki çevremize söyleriz. Yani nazımızın geçtiği insanlara söyleriz. Onlar da bizi ararlar kuşumuz kaçtığı zaman veya başka bir şey olduğu zaman. Şimdi değerli dostlar, olay nasıl başladı? Şimdi detaylarına ineyim. Ama öncesinde altında tekrar çizeyim ve uyarayım, buradan tüm Feriköy'deki kuşçulara uyarayım. Bakın arkadaşlar, tuzağa düşüyorsunuz. Ben düşmedim. Bu insanları da ben birçok Feriköy'deki kuşçuları da uyardım. En az 3 kişiyi uyardım bu anlamda. Dikkatli olun diye. Çünkü işin boyutu çok farklı bir boyuta geçecek.
Yalan söylüyor. O fake kişi nereden bilmiyorum, amacı ne yapmaya çalışıyor ama insanları tuzağa düşürüyor. Sanki kuş alacakmış gibi davranıyor. Anlatabiliyor muyum? İnsanlara iftira atıyor. Ondan alıyor bir şey, başkasına başka bir şey söylüyor, başkasına da başka bir şey söylüyor. Böyle karaktersiz bir adam. Şimdi bütün Feriköy'deki en az 3-4 tane kuşçu da bu adamın peşinde veya bu adamların peşinde. Yani kimliği ortaya çıkarsa burada barınma şansı sıfır. Bakın o kadar net söylüyorum. Barınma şansı sıfır. En ufak bir şansı yok. O kadar kendileri de ne durumda olduğunun farkında değil bence. Kendileri çok net olarak söylüyorum. Ne durumda olduğunun farkında değil. Ama illaki bir yerde açık verecekler. İllaki bir yerde ortaya çıkacak bu kişiler. Şimdi burada benim Feriköy'de tek bir kuşçuyla bile problemim yok arkadaşlar. Tek bir kuşçunun da benimle ilgili problemi yoktur. Beni severler, ben de onları severim. Hiçbir problemimiz yok yani. Kuş gelip geçici şeylerdir. Ben kimde iyi kuş varsa bugün söylesinler, giderim kapısına videosunu çekerim. Altına telefon numarasını yazarım. İster onunla irtibata geçerler veya benim yapabileceğim bir şey varsa da bilgi birikim anlamında, kuş anlamında elimden geleni yaparım zaten. Öyle bir problemimiz yok. Kimde kuş izledin dersen de işte Yaşko da ben izledim. Yaşko çağırdı. Siz de bir kanalı da videosunu koyduk. Videosunu çektik. Yaşko'yu da oradan oynattık. Başka kuş besleyen arkadaşlarımız, oynatan arkadaşlarımız da olursa yine her zaman açık çağrımdır. Çağrı abi ne zaman müsait olursa beni arasınlar. Kuşları, iyi kuşları varsa ben gelip çekerim de kanala da koyarım videosunu, konuşuruz da sohbet ederiz vesaire. Bu şey zaten hani birçok kanalımda da buranın kuşçularını ağırladık, muhabbet ettik zaten, sohbet ettik biliyorsunuz yani. Şimdi olay nasıl başladı? Biraz detaya ineceğim şimdi bundan sonrasında. Şimdi ilk başlarda böyle beni kötüleyen yorumlar yazmaya başladılar. Tabii ben önemsemiyorum. Yani meyve veren ağaç taşlanır misal. Bana da ulaşamıyorlar. Şimdi bir de şöyle bir şey daha belirteyim arkadaşlar. Ben 2 yıldır hiç kimseye kuş vermiyorum. Yani verdiğim insanlar 3-5 kişidir. Onların da zaten numarası bende zaten, hani belirli insanlar. Onlar beni istedikleri zaman arayabilirler, konuşabiliriz vesaire. Benim herhangi bir kimseye kuş falan verdiğim yok. 2 yıl öncesinde mesela toplu kuşlar falan oluyordu böyle elimde, yani işime yaramayan ıslarka kuşlar vesaire, hani beğenmediğim vesaire. Onları toplu diyordum ki işte Kadir vardı arkadaş. Ondan sonra diyordum ki Kadir al bunları götür sat diyordum. Anladın mı? Benim işime yaramayan hatalı kuşlar vesaire. Gördüm, al bunu sat. Yani toplu ne satıyorsa satsın. İsterse 1 liraya satsın, isterse 50 liraya satsın, fark etmez yani. Anlatamıyorum. Toplu öyle yüksek paralar falan değil. Yani pazardaki kuşlar gibi düşünün. Öyle el altından gönderiyordum ama şimdi onu da yapmıyorum. Çünkü kuşlar belli bir seviyede 2 yıldır hiç yani el altından çıkarabileceğim, hatalı diyebileceğim kuş falan da yok yani. Öyle de söyleyeyim. Hepsi değerli kuşlar. Hatta ben uçurmaya kıyamıyorum o derece yani.
Şimdi benim bu arada Kadir'le de herhangi bir diyaloğum yok artık. Onu da söyleyeyim. Yani başka kimseyle de bir diyaloğum yok. Benden kuş alan adamın zaten numarası belli. Zaten irtibatlıyız. Ben zaten her türlü kuşlarıma kefilim. Herkes de memnun. Canlı yayında da siz kendiniz şahit oluyorsunuz. İnsanlar söylüyorlar, bildiriyorlar. Herhangi bir problemimiz yok zaten. Kuşlarımızı sahiplendireceğim zaman da direkt YouTube kanalından koyuyorum. Oradan sahiplendiriyorum. Yani Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. YouTube'dan bana ulaşabilirsiniz. Herhangi bir problemimiz yok yani bu anlamda. Şimdi peki bu arkadaşların derdi ne peki? Kuş alışverişimiz yok. Başka bir şey yok. Ne derdi ne? Şimdi bu arkadaşlar gelip ben de kuş izlemiş arkadaşlar değil. Bakın kuş izlemiş tanımam etmem zaten. Hani zaten herkesi ben muhatap olmam yani konuşmam yani bilen bilir. Ondan sonra şimdi bu arkadaşlar yorum yazıyorlar. Mesela atıyorum ben diyelim ki 30 bin liraya kuş sahiplendirdim. Şimdi bu arkadaş yazıyor, diyor ki kuş 30 bin lira olur mu? 3 bin lira. Şimdi kardeşim sen 300 liraya da sat istiyorsan, daha iyi kuşun varsa 3000 liraya da sat. 30 bin liraya da sat. 300 bin liraya da sat. Bak 300 bin liraya da sat. Benim için hiçbir önemi yok yani. Tebrik ederim ya, güle güle sat, hayrını gör. Beni ilgilendirmiyor. Senin kuşunun kaç para, 300 liraya mı satıyorsun? 300 bin liraya mı satıyorsun? Bana ne ya? Ama bu insanlarda bir dert olmuş arkadaşlar. Yani benim kuş satmam bile, kuşlarımın fiyatı bile onlara bir dert olmuş. Ya kardeşim siz almıyorsunuz kuşu. Sizin bir şikayetiniz yok. Yani sizle alakalı bir durum yok. Ben onu anlamadım. Yani senin daha iyi kuşun varsa daha uyguna sat. Ne güzel işte. Veya benim sayemde daha fazla paraya satabiliyorsan bana teşekkür etmen gerekir. Yani atıyorum, örnek veriyorum, benden daha iyi kuşun varsa daha uyguna satıyorsan yani insanların sana teşekkür etmesi gerekir. Hani burada bir böyle haset gidecek bir durum da yok. Ama insanlarda işte hasetlik var arkadaşlar. Kimse ben iyi olayım demiyor yani, anladın mı? Hasetlik ne demek? Ben iyi olayım, kuşlarım iyi olsun, kendimi geliştireyim demek değil. Yani Çağrı'da niye iyi kuş var? Bakın bende de olsun değil. Çağrı'da niye iyi kuş var? Çağrı kuşlarını niye iyi paralara satıyor mesela? Anlatabiliyor muyum hani? Ben niye satamıyorum değil yani. Bu onun adı hasetliktir işte. Şimdi bu insanlar toplumda yeri olmayan insanlar. Kimse konuşmuyor. Bir bilgi birikimleri yok. Şimdi kuştan da anlamıyorlar. Şimdi dünyanın en iyi kuşunu da çıkarıp koysak, videosunu koyalım veya hep beraber işte gidelim bakalım izleyelim. İnanın o kuşu bile beğenmeyecek insanlar çıkacaktır. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu insanlar neyi ispatlayacaksın? Yani kendi kuşçuluğunu mu anlatacaksın, kuşu mu anlatacaksın? Ne gerek var yani? Öğrenmesin yani kuşu. Anlatabiliyor muyum? Hani beğenmiyormuş, beğenmesin. Hiçbir problem yok. Beğenmesin yani kuşu. Bizim kimsenin beğenmesiyle veya beğenip beğenmemesiyle bir ilgimiz yok yani. Kimseyi zorla kuşçu da yapacağımız yok. O öyle görüyor, beğenmiyor, öbürü beğeniyor. Bize ne ya? Ben bu YouTube kanalı niye kurdum? Dedim ki kimseye muhtaç olmayın diye. Yani fayda sağlayın. Kaç yaşında insanlarsanız küçük büyük fark etmez. Başkasına gidip Yalan yanlış bilgilerle kandırılmayın diye. Temel amacım bu zaten. Bu yola çıktım. Binlerce insana hizmet ettim. Binlerce kuşçu yetiştirdim. Hepsi bilgilerimden faydalandılar. Mesaj kutum ağzına kadar dolu. Hediyeler, teşekkürler vesaireler binlerce yani. Anlatabiliyor muyum hani? Kuşlarımı alanlar Türkiye'nin her tarafından, tüm illerden neredeyse, yurt dışından alanlar memnun. Satanlar memnun. Alsınlar, üretsinler, satsınlar. Ne yapıyorlarsa yapsınlar. İster uçursunlar, ister kaçırsınlar. Bu böyle bir durum. Yani benim herhangi kimseyle işim yok. Dediğim gibi kuşlarımı çıkardığım zaman koyuyorum, zaten satılıyor. Benim herhangi bir kimseyle muhataplığım da yok. Başka bir durumum da yok. Fakat bu arkadaşlar şöyle bir garip durum oluşturdular. Şimdi ben biliyorsunuz Türkiye Güvercin Federasyonu yarışmasındayım. Şimdi 3 ay önce mi ne? Burada İlker arkadaşımız var. Feriköy'de. Kuş besliyor. O da abi dedi ben de yarışmaya katılmak istiyorum falan. Beni aradı falan. Dedim katıl İlker işte dedi. Dedim kayıt ol. Gitti işte kayıt olmuş vesaire. Kuşu kaldıracak. Hani yarışmaya kuş kaldıracak. O da bu sene falan içerisinde. Sonra işte o kayıt olduktan sonra arkadaşlar bana 4-5 tane böyle farklı mesaj geldi. İşte İlker kuş kaldıracaksan rezil olacaksın, şöyle olacak, böyle olacak. Böyle tuhaf tuhaf mesajlar, tamam mı? Hiç anlam veremiyorum yani. Bu arada İlker hani kupa da alabilir. Ben de en çok sevinirim yani hani kupa almasına, Feriköy'den kupa alması. Çünkü yarışma başka bir şey. Şimdi kupaya kuş hazırlayanlar bilirler. Oyun kuşçuları bilirler arkadaşlar. Kuş yarışma olayı çok farklı bir boyut yani. Yüzlerce insan katılıyor. Hepsinin çok çok iyi kuşları var. O farklı, nasip işi. Şimdi ayarlıyoruz kuşu. Nasıl oluyor biliyor musun? Şimdi benim de çok iyi kuşlarım var. Ama mesela örnek veriyorum. İyi bir kuşun 15-20 sefer en az çok geçerli nizami sefer yapması lazım. Şimdi benim kuşum çok güzel oynuyor. 10 sefer yapıyor. Şimdi ben onu yarışmaya kaldıramam. Anlatabiliyor muyum? Veya kuşum iyi oynuyor diyelim ki yüksekten alıyor. İşte ben onu yarışmaya kaldıramam. Veya kuş pislik yapıyor. Anlatabiliyor muyum? Hani bir pislik var. O yarışmaya kaldıramam. Veya performansı yetersiz. Hani bunları kaldıramazsın yarışmaya. Hani aynı kanattığından da olsa olmaz. Veya kuş hastalanıyor veya atmaca alıyor veya başka sebepler giriyor. İşte işten dolayı insanlar uçuramıyorlar, vakitleri olmuyor. Başka başka bir sürü nedenler oluyor. Veya kuşu kaldıracağı zaman kuş o gün oynamıyor. Yani bir sürü nedeni var. Yani bu biraz nasip işi. Şimdi İlker kardeşimiz de meraklı bir kardeşimiz. Gerçekten ilgileniyor. Konuştuğumda da falan da böyle. İnşallah da kaldırır. Yani inşallah da birinci olur yani. Ne diyeyim? Hani öyle söyleyeyim. Fakat bu arkadaşımız yarışmaya kayıt olduktan sonra bana tuhaf tuhaf mesajlar gelmeye başladı. Ondan sonra böyle işte sen rezil olacaksın, şöyledir böyledir, İlker de yarışmaya kuş kaldırıyor bilmem ne falan. Ben tabii sallamıyorum, engelliyorum, geçiyorum. Yani benim İlker'le de problemim yok, başkasıyla da problemim yok. İlker'le de işte bundan birkaç ay önce mi ne konuştuk falan yani, onu da anlatırım yine. Şimdi ama durum Farklı bir durum var orada. Şöyle nasıl anlatayım size? İlker'e gidip farklı bir yorum yapıyorlar. Bana gelip farklı bir yorum yapıyorlar. Başkasına gidip farklı bir yorum yapıyorlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi bana gelen yorumlarda işte beni kötülüyorlar, İlker'i övüyorlar. Öyle düşün. İlker'in oraya gidiyorlar, İlker'i kötülüyorlar, başkasını övüyorlar. Başkasına gidiyorlar, başkasını kötülüyorlar. Bu sefer atıyorum beni övüyorlar veya başkasını övüyorlar ama böyle bir ortalığı karıştırıyorlar. Veya hiç alakasız bir şekilde adam kuş almak isterse diyor ki işte ben diyor işte kuş alacağım da diyor, hiç aslında kuş falan almayacak. Şunun kuşu hakkında bana yorum yapar mısın? Öbürünün kuşu hakkında yorum yapar mısın? Kardeşim kuş alacaksan git adam sahibiyle konuş. Sen başkalarıyla niye konuşuyorsun? Sen git kuşa bak, izle, gör, eline al bak. Anlatabiliyor muyum? Sen hani elinde bir şey yok, adama gitmişsin başkasının kuşunu soruyorsun. İlker'in kuşunu soruyorsun. Yaşko'nun kuşunu soruyorsun. Başkasının kuşunu soruyorsun. Böyle kuş alınmaz ki ya. Kuş o günde gününde değildir. Kim benim kuşumu benden daha iyi bilir? Yani şimdi atıyorum. Ben şimdi yavru uçuruyorum arkadaşlar. 18 tane yavru var. Şimdi kuşlar tüyde olduğundan dolayı. Size yemin olsun. Belki de 4 yıldır kuş uçuruyorum. Bu yeni YouTube kanalına başladıktan sonra. En çok zorlandığım aylardır bu. Çünkü kuşları serbest bıraktım işten güçten. Gitmişler yan taraftaki şeye alışmışlar. Şu demirler falan var ya, oraya alışmışlar. Yani kendi kendine uçuyorlar. Kovalıyorum. Biraz sıkıştırırsam gidiyorlar. Hepsi 18 tanesi. 2-3 tanesi konuyor. Hepsi de 18 tanesi de oraya konuyor. Başıboş bıraktım. Öğrenmişler orayı. Şimdi tekrar son 1-2 haftadır kuşları ele aldım. Biraz daha ilgileniyorum. Yani başıboş bırakmıyorum öyle. Şimdi herhangi bir problem yok. Uçuruyorum işte, yerine iniyorlar. Hepsi tekrar şey yaptılar. Dama adapte oldular. Terasa adapte oldular. Herhangi bir problem yok yani. Şimdi benim kuşumu görüp şunu diyebilir misin? İşte Çağrı'nın kuşu sağa sola iniyor diyebilir misin? Diyemezsin, değil mi? Hani ama mesela 2-3 hafta öncesinde görsen diyebilirsin ki ya görüyor musun Çağrı'nın kuşları da sağa sola konuyor falan filan. Bunu diyebilir mi? Diyebilir. Ama işin gerçeği nasıl? Ben biliyorum. Şimdi kuşçul bizim kümesimizin içinde çok iyi kuşlar var değil mi? Hani ben 30 bin liraya satıyorum, 100 bin lira istediğim kuşlar var, 150 bin lira istediğim kuşlar var. Şimdi bunların arasında kötü oynayan çıkmıyor mu? Çıkıyor. Bak yapışanı da çıkar, dirsek açanı da çıkar, oyun bırakanı da çıkar. Anlatabiliyor muyum? Çıkar illa ki kuş. Oynamaz ya. Hiç oynamaz veya hiç oynamaz, öyle söyleyeyim. İlla ki çıkar. Aynı kandan bahsediyoruz yani. Şimdi bu her kuşçunun kümesinde yaşayacağı bir durumdur yani. Anlatabiliyor muyum? Bazı kuş oynamaz. Bazısı işte gelir yapışır. Veya iki tane dirseksiz kuşu eşlersin, dirsek açar yavruları. Hani bu yaşanabilecek bir durumlardır. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Kuşçuluğun bütün herkes yaşar. Şimdi veya diyelim ki olayı anlamanız için daha detaylandırıyorum.
%100 emin olduğum muhteşem oynayan kuş var diyelim ki. Hiçbir problem yok. Şimdi ben o kuşu birine versem, o adam iyi kuşçu değilse o kuşu bastıramayabilir. Doğru mu? Doğru. Bastıramayabilir. Sağa sola kondurabilir. Şimdi bu benim kuşumun kötü olduğunu mu gösterir? Değil mi? Hani kötü olduğunu mu gösterir? Yok, göstermez. Şimdi peki iki tane yavru uçurdum ben. Bir tanesi sağa sola attı, bir tanesi de geldi adam gibi oynadı, terasa indi. Bu benim kuşumun kötü olduğunu mu gösterir? Tabii kanattımın kötü olduğunu mu gösterir? Göstermez arkadaşlar. Ya bu kadar nettir yani. İyi kuş vardır, kötü kuş vardır. Onları temizleyeceksin. Doğal seleksiyonda iyisini ayıracaksın, kötüsünü ayıracaksın. Onun altından da iyi kuş gelecek, öbürünün altından da kötü kuş gelecek. Yani iyinin altından da kötü kuş gelecek. Kötü dediğimizin altında da illaki iyi kuş gelecek yani. Burada mesele gerçekten oyun kuşunun genel özelliklerine bakmak. Kuş ne yapıyor? Yani gezmesi var mı? Süratli mi? Taklası var mı? Yer hakimiyeti var mı? Taklalı iniyor mu? Vesaire. Anlatabiliyor muyum? Tüy yapısı nasıl? Genel özelliklerine bakmanız lazım. Adam bana diyor ki bu kuş kaç sefer yapar? Ya ben ne bileyim kaç sefer yapar. Kuş bu kardeşi 15 sefer yapar. Öbür kardeşi 30 sefer yapar. Bunun garantisi mi var? Öbür kardeşi de 5 sefer yapar. Aynı kanattından bahsediyorum. Yani kuşçuluk böyle bir şey. Size anlatılan gibi değil ezbere. Size bu yorumları dikte edenler, bu böyle bir kalıp içerisine sokmaya çalışanlar size. Bunlar hayatında kuş beslememiş insanlar. Belki adamın hiç hayatı boyunca kümesi dahi olmadı. Anlatabiliyor muyum? İyi bir kuşu hayatta olmadı yani. Ama sizin kuşunuzu gelsin, sizin iyi kuşunuzu, bakın altını çizerek söylüyorum. İyi kuşunuzu kötü kuş diye sattırır size. Bakın. Yani iyi kuşu koyun videoyu, anlamıyor adam, bilmiyor yani. Şimdi sen o adama mesela kendi o adam kendi kuşunun videosunu koysun. Sen o kuşun eksiğini söyle, o adam kuşu öğrenecek. Ben niye öyle söyleyeceğim ki? Niye öğrensin yani? O adam kendi kuşunu çok iyi kuş sanıyor. Bırak sansın ya, bana ne? Anlatabiliyor muyum? Uğraşmıyorum. Bana ne, sansın. Araştırsın bulsun iyi kuşu. İyi kuşun ne olduğunu araştırsın bulsun. Ben kanalımda 4 yıl önce yola başlarken elimdeki kuşu tarif etmedim. Hiç kuşlardan ortada kuşlar yoktu yani. Ben topladım 150 liraya kuş topladım. Yani 150 liraya kuş topladım. Çünkü ne dedim insanlara, sizlere o zaman açın videolara bakın. Dedim ki benim istediğim kuşu bana verecek adam Türkiye'de yok. Ben bu kuşu ancak kendim çıkarırsam çıkarabilirim, yapabilirsem yapabilirim. Ben 4 yılın sonunda uğraşa uğraşa onun annesini oynattım, öbürünün yavrusunu oynattım, yavrusunun yavrusunu oynattım, yavrusunun yavrusunu oynattım. Böyle böyle devam ediyorum eksiklerini kapatarak. Benim ne atışlı kuşum vardı, ne bol taklalı kuşum vardı, ne açık gezen kuşum vardı, ne yer hakimiyeti bu kadar iyi olan kuşum vardı, ne böyle, böyle kanatları muhteşem kuşum vardı, ne böyle tüyleri harika kuşum vardı, ne fiziki yapısı harika kuşum vardı. Ben kuşlarımın iyi bir kuşçu olduğu için, gözlemlediğim için ve Malın ne olduğunu bildiğim için malı gördüğüm zaman alıyorum. Domates, daha domates alıyorum. Elma ise elma alıyorum. Anlatabiliyor muyum? Ama adam elmanın ne olduğunu biliyor. Domatesin ne olduğunu biliyor. Aa, Çağrı Usta yapmış, o zaman ben de yaparım. Öyle bir şey yapamazsın yani. Yapamazsın. Bilgi birikim lazım. Ben onu yapıyorum ama 30 yıllık 40 yıllık bilgiyle yapıyorum. Sen neyle yapıyorsun? Sen 5 dakikalık 30 yılda edindiğim tecrübeyi ben 5 dakika video yapmışım. Sen o 5 dakikanın 1 dakikasını bile izlemiyorsun. Sonra geleceksin kuşçu olacaksın. Öyle bir şey yok arkadaşlar ya. Bu iş sabır işi. Öyle herkes kuş oynatıyorum, oynattım, bilmem ne yaptım falan da öyle basit işler değil yani. Kuş oynatmak. Hepsi oynuyor. Oynamıyor mu? Biri 5 takla oynuyor, biri 20 taklayla oynuyor ama kaç adam koyuyor fişeğini. Siz kanıyorsunuz. Aa, 30-40 metre gitmiş, bol taklalı diyelim ki 10-15 dakika. Aa, ne kadar güzel oynuyor. Kuşun gördün mü kaç saat uçuyor acaba? Gördün mü kuşun? İnişini gördün mü? Kaç zaman ayakta kalmış gördün mü? Yavruya kustu, bitti. Belki 4 saat 5 saat uçuyor, sonra gidiyor saçma sapan bir yere atıyor. Biliyor musun kuşu? Bilmiyorsun. Yavrusu peki altı çalışıyor mu? Yavrusularına aynı kanattığını aktarıyor mu? Bilmiyorsun. Neye göre kıyaslıyorsun? İşte ben niye kuş sokmuyorum, aynı kuşlarla idare ediyorum? Niye Türkiye'nin en iyi kuşçusuyum diyorum? Niye Türkiye'nin en iyi kanatlı diyorum? Ben deli değilim yani. Ben de gidip parayı basıp istediğim kuşu alabilirim yani. Daha iyisi yok. Hani şöyle söyleyeyim. Birçok arkadaşımızda, birçok dostumuzda Türkiye'de o isim yapmış insanlardan kuşlar var yani. Bakın birçok isim yapmış kuşlar var. O birçok isim yapmış insanlarla komşu olan, arkadaşı olan insanlar var. Bakın arkadaşı olan, komşu olan insanlar var. Onlar gelip benden kuş alıyorlar. Doğru mu? Doğru. Benim kendi takipçilerim arasında o ünlü insanlardan kuş alan yok mu? Var. Benim kuşlarım da alan var. Görüyorlar aradaki farkı. Bakın isim vermiyorum. Mesele kötü değil. Adama belki kötü kuş denk geldi. Adam belki iyi kuşçu. Fakat adama kötü denk geldi. Veya o kişi, kuşu alan kişi kötü uçurdu, kötü oynattı. Şimdi kuşçuya da kabahat bulmamak lazım. Anlatabiliyor muyum? Onu da bilmiyoruz yani. Hani işin gerçeği bu arkadaşlar. Şimdi özetle şunu söyleyeyim tekrardan. Kimsenin lafına bakmayın. Kimseyle baş edemezsiniz. Kimseye kendinizi anlatmayın. Kimseye kendinizi ispat etmeye çalışmayın. Kuşunuzu ispat etmeye çalışmayın. Bu işin en önemli noktası zevktir. Kuş öğrenmek mi istiyorsun? Bu kanalı takip et, videoları izle. İyi kuş nasıl olur gör. İyi kuşun özellikleri nasıl olur gör. Bunları anla. Ona göre kendi kuşlarına kıyasla. Gerçekten sonunda bu işten keyif alıyor musun, almıyor musun? Ona bakacaksın arkadaşım. Başka hiçbir şeye bakmayacaksın. Milletin ne dediğine bakmayacaksın. Kuşun 15 metre oynasın, 10 metre oynasın.
Keyif versin. Dünyanın en güzel kuşu. Bir geçmiş olsun. Bitti ya, başka bir kimseye ihtiyacın yok. Adam 15 metreyi beğenmiyor. Lan 15 metreyi bilmiyor ki beğensin. Bilmiyor. 15 metrenin ne olduğunu bilmiyor. 15 metre dediğin şey 5 katlı bir bina. Adam bunu bilmiyor. Ama senin kuşunu kötüleyebiliyor adam. Kuşun da diyor kısa gidiyormuş. Sana göre kısa gidiyor. Neye göre kısa gidiyor? <laughs> Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? O yüzden hani dikkatli olun. Meyve veren ağaç taşlanır. O yüzden hani farklı kişilere kendinizi ispat etmeye çalışmayın. Benden kuş alan abilerim, kardeşlerim var. Onlar da aynen benim gibi. Kimseyle işleri yok. Kuşlarını alıyorlar, uçuruyorlar, oynatıyorlar. Benden kuş sahiplenen insanlar hepsi memnun. Telefon numaram var vesaire var. Bugün kuş sahiplendirdiğim insanlara zaten sertifikalarını çıkardım. Sertifikayla birlikte kuşun artık soyunda ne olacak, uçarken nelere dikkat etmesi gerekiyor detaylı bir şekilde paylaşıyorum. Hani bunu yapabilecek daha Türkiye'de adam yok yani. Bunları kendi kuşlarımdan çıkardım ve sunuyorum insanlara. Daha ne yapalım yani? Bütün, yani benden kuş alın demiyorum. Sizi iyi kuşçu yapıyorum veya elinizdeki iyi kuşu tanımanızı sağlıyorum. Veya yine kuş alacaksınız, ben yine yardımcı olabiliyorum. Veya elinizdeki iyi kuşu tarif ediyorum size. Bütün her şeyi sunuyorum. Bunu kendim için yapmıyorum, sizin için yapıyorum. Başkasına muhtaç olmayın diye. Yani beni kötüleyecek bir durum yok. Bana bütün Türkiye toplansa dese ki kötü kuşçu ve elinde kuşu yok bilmem ne falan filan dese ne olacak yani? Bu oynayanlar ne? Anlatabiliyor muyum? Veya sahiplendirdiklerimiz ne? Bizim oynattıklarımız ne? Bizim gördüklerimiz ne yani? Tamam, bunların hiçbir önemi yok arkadaşlar. İşin gerçeğinde siz kimseye kendinizi ispat etmeyin. Kuşlarınızı alın, uçurun, keyfinize bakın. Bir probleminiz, bir şey olursa da zaten kanalda bütün karşılaşacağınız sorunların hepsi var. <coughs> Biraz içerisi toz oldu. <coughs> Kusura bakmayın. İçeride karşılaşacağınız bütün sorunlar var. Videodaki bütün <coughs> karşılaşacağınız sorunlarla ilgili bilgiler var. Kimseye ihtiyacınız yok. Bu kanalda ister 70 yaşında olun, isterseniz 20 yaşında olun, isterseniz 60 yıl, 70 yıl kuş besleyin, mutlaka öğreneceğiniz şeyler var. Benim daha açıklamadığım birçok şey var arkadaşlar. Onları da pek açıklamayı düşünmüyorum. Onlar da ustalık olarak bize kalsın. Ama zaten sizi çok ciddi bir seviyeye çıkaracak kadar bilgi var. Çok ciddi bir seviye. Öyle sıradan bir seviye değil. Yani siz normal kuşlarla bile çok ciddi bir seviyelere gelebilirsiniz. Yani o kadar diyeyim arkadaşlar. Şimdi mesela biz kuş satıyoruz ya, adam diyor ki senin kuşun niye 30 bin lira da işte benimki 3 bin lira. Ya kuşu bilmezsen senin kuşun 300 lira da olur, 30 lira da olur. Yani kuşu bilmek önemli. İşte bu soruyu kendine sor. Senin kuşun niye 30 lira, benim kuşum niye 30 bin lira? Şimdi daha kötü bir haber vereceğim. Bak şimdi sana 150 bin liralık kuş göstereceğim.
Şimdi bazı şeyleri anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Kuş vardır 30 bin liradır, kuş vardır 150 bin liradır. Bazı şeyleri anlatmaya gerek yok.